Herkese selam minnoşlar. Bugün bugün benim yanımda Elif var diyecektim ama neyse.
Herkese selam minnoş. Ben önceden geldim. Söyledim.
Evet. Burada canım kardeşkom yani bebişkom yani canım kardeşim Mert var.
Ben bebiş değilim ya, kocaman oldum. Aa.
Ya sen benim kardeşimsin yani. Kaç yıldır böyle geliyoruz.
Tövbe tövbe.
Kardeşim değil misin ama kardeşimsin.
Evet kardeşim. Ama bebiş deme bana yani, kaç yaşında adam olmuşum.
Bebiş demedim, kardeşim dedim, kardeşim dedim.
Aynen.
Yanım e, tabii ki gördüğünüz gibi kim var? Selim var. O zaman e, biz sizinle birlikte ne yapacağız? Yine bu videomuzda çocuklar yok. Korku videosu çekeceğiz. Aslında e, bunu ilk defa kime açıkladım? Elif'e. Elif aslında gelmeyecekti geçenki videodan sonra. Değil mi?
Evet çünkü çok konuştum. Yeter abi artık yani.
Ama ne yapayım yani?
Ama çocuklar da kaç gündür anneannelerinde kalıyorlar, babaanne.
Anneannelerinden mi?
Babaanne, anneanne işte kalıyorlar.
Ne? Buradalar ya çocuklar. Annem hatta burada bakıyor.
Kalıyor derken yani özür dilerim. Benimki bir haftadır kalıyordu, özür dilerim. Neyse hadi videomuza başlayalım, olur mu?
Başlayalım, evet.
E, bence de. Çok konuşmayalım.
Ee, bu arada biz nereye gideceğimizi söylüyorum. Korku evine gideceğiz. Korku evi çok korkunç olmayacak bence. Ben çok korkmayacağım gibi geliyor.
Bir de e, bir yere daha gideceğiz.
Ben saç tokamı kaç gündür çıkartmıyorum. Çıkartayım bari.
Bir de bir yer, bir yere daha gideceğiz. Onu birazdan size söylerim.
Oy. Selin çıtladı. Aa, yarım saattir alamıyorum. Neyse almayayım. Yanıma para alayım mı?
Alalım ya. Bayağı bir pahalı korku evleri.
Pahalı mı?
Pahalı.
Size göre pahalı.
Hayır. O, o yüzden değil de şey dört yüz altı yüz lira arası oluyor.
Kız çekilişten kazanmışsınız o kadar yani benim canım kardeşim.
Şaka yaptım.
Siz ödersiniz artık.
Neyse yüz lira boş ver.
<laughs>
Biz de artık zenginiz ne sandın?
Yani ben daha zengin değilsiniz de neyse.
Biz bir e, yakın zamanda
En son on bin liranız vardı. Sonra bir milyona çıktı. Nasıl oluyor?
bilmiyorum yeniden e, zam geldi. Ne bileyim ben. E, onu şey
Ne bileyim ben diyor ya.
Mert'e sorma.
Mert'in çekilişi nasıl, nasıldı?
E, güzeldi.
Güzel de işte.
Biz de o paraları yarım saat çalışır. Ee, minnoşlarım. İlk önce biz bir kimin ofisine uğrayalım? Tabii ki de
Değil mi?
Selim'in ofisine. Yani Selim patron genelde de Mert de onun yanında çalışıyor biliyorsunuz.
Bir dakika, ben çocuklara bakmalıyım bir dakika. Masal bir şey söyleyecektim.
Masa duydu deli. Ay bir dakika.
Evet, evet.
Bırak bir, bir beni bırakın minnoşlarım. Şimdi annem odada değil. Annem en aşağıda. O yüzden iki dakikaya gidip ben bunlardan şans öpücüğü almam gerekiyor. Öptüm seni. Öptüm. Öptüm de geldim. Tamam. Benim hep şans öpücüğüm oluyor. O zaman gidelim aşağıya. Evet minnoşlarım, geldik biz akşam akşam yani. Bir şey almamız gerekiyordu.
Mert sen burada mı çalışıyorsun?
Evet, Mert'in odası burası.
Bir dakika, benim bir işim var şurada.
Ya deli. Hemen yapmaya başlıyor ya.
Ya bir kişisine bir şey yapmalıydım.
Ya sen yarın yaparsın.
Unuttum.
Yarın işin yok.
Ya patron. Dur bari şu güvenlik kameralarına bakmalıyım.
Pat. Yok yok yapma kız, yapma.
Kız mı?
Yani e, olabilir, erkeksin ama yani kızsın. <laughs> e, kız, kızlar ne alacaksa gidelim.
Neyse tamam Mert hadi.
Al, alsın gidelim. Ya siz bir bırak. Mert sen bir yerinde durar mısın ablacığım?
<laughs> Tamam.
Sizin de burada da. Ha bir dakika ben e, bir e, kimin Allah seni. Neyse. Minnoşlarım pardon, yanlışlıkla elim çarptı. Videomuza geri dönelim. E, ben iki dakika bir e, Selim'in şeyine odasına gidip bir aşağıya alacağım. Şimdi şuradan. Selim koş şuraya koş. Selim. Selim gel bakayım sen bir gel. Hayır gel bir Selim. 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 Ne oldu ya? Gel bak. Bu dolaplar niye boş? Niye boş? Ee, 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 ee. Selim. Selim. Selim bak sinirleniyorum, cevabını ver. Neyse minnoşlarım, almayalım alacağımız şeyi.
Birazcık sinirlenmiş olabilirim ama neyse hadi. Durduruyorum, geri gideriz. Evet minnoşlarım, yanımızda bir kadın gelecek. Bu arada bunların hepsi süs. Aslında girmeseler de olur. Bir dakika.
Şey, e, şey, ofiste ne olduğunu sorabilir miyim?
<laughs> Boş verin siz, bizim aramızda evet.
Neyse, sizin aranızda.
Ee, abla e, yani teyzeciğim.
Teyzeciğim deme bence, o kadar yaşlı.
Evet işte.
Merhaba hanımefendi.
Ee, merhaba. Ee, biz tek gireriz. Zaten bizim şeyliklerimiz var, korumalıklarımız. Buldum sonunda.
Ee, ben biraz korktum ya gerçek.
Yok yok korkma. Hayır kaplamam.
Bu arada çok büyükmüş burası. Mezar var lan şurada.
Nerede var? Ona söylesinler.
Aa, aa. Çok korktum.
Hadi geçelim. Ay çok kötü sesler geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah deyip de geçiyor arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Minnoş.
Mert sen bizim minnoş.
Liderimiz.
Ay. Mert sen bizi koruyorsun.
Ben mi?
Evet sen Mert. Başkasından var mı var?
Mert, Mert. Beni arkamda gelir misin?
Bir dakika. Benim şöyle Selim'in de bekleyelim.
Mert de gelsin. Durun.
Mezar da var. Aferin yani. Bu kadar şey olmaz. Hemen kapıyı çalacağım. Bir dakika. Her yere bu aşağı.
Hepimiz tek tek çalabilir miyiz? Dur şuraya gidelim. Ay.
Ay, ay durun durun. Kızlar arkadan gelsin, bir şey olursa.
Güzel.
Kim geldi bakalım? Heh. Selam.
Merhaba amcacığım.
Sırayla. Geç arkaya.
Ne korktum
Psikopat, psikopat, psikopat. Kapat ver. Hayır.
Şurada.
Psikopat, psikopat. Gir. Gir Elif, gir.
Ay çok korkuyorum.
Yok yok dur. Sen en arkadaydın. Şimdi sırayı bozma. Sırayı bozmadan geleyim.
Tamam.
Ve bay bay. <laughs> Yemek yemek ister miydiniz? Hayır Allah korusun. Yok yok Allah korusun ya.
Yok biz tokuz, teşekkür ederiz amcacığım.
Teşekkürler. Minnoşlarım ne oluyor? Saçma sapan şeyler.
Allah Allah.
Minnoşlarım bir dakika. Bizim buradaki gizemi çözmek için geldik. Allah ense korktum. Bir şey söyleyeceğim.
Bu ne lan?
Bir dakika dur dur bırak. Evet bir şey söyleyeceğim. Bakın ben bir dizide izlemiştim. Hatta aynı yerdeyiz şu anda minnoşlar.
Ne?
Ben bir...
Burası dizi mi çekiyor? Oğlum şu saate bakar mısın?
Evet çok kötü.
Saat, saat sekiz olmuş.
Bakın minnoşlarım. Şimdi ben bir dizi izlemiştim ve adı da Korku Yeriydi. Yani korku eviydi. Şimdi bakın buraya bastığımızda, yani bu kafasından üç kere bastığımızda açılıyordu.
Şey söyleyebilir miyim? Belki çok Ne olduğu için ee, şey eğer çok eski olduğu için olursa
Efendim. Ben vuracağım. Ben vuracağım. Bekle. Yok yok bozulmaz, Allah korusun.
ama tamam.
Bırak beni. Bırak beni.
Kocaman bir şeyler misin? Orada öyle duruyor.
Evet orada öyle duruyor.
Bu arada o tarafta bir şey var ama ne olduğunu bekliyorum.
Bir dakika durun. Bir, iki, üç. Ne oluyor böyle bir şey?
Ama
Allah'ım yarabbim. Bir dakika, bir dakika. Şeyim düştü. Allah'ım yarabbim. Aç, bir dakika şu düğmeye basalım. Seni şu, sen şimdi. Allah bismillah.
çekil Allah'ım.
<gasps> Allah örümcek var. Bir dakika.
Örümcekleri çok severim gerçekten.
Sen deli misin? Geç şuraya.
Severim diyorum sana.
Şaka yaptım. Aç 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 sen. Görev. Nasıl ben korkmaya başladım.
Bu arada sana bir şey diyeyim mi? Şu tarafta bir tane kuş şey var ve içinde kemikler.
Sus. Sus. Sus geç şuraya.
Nereye?
Geç yanıma. Yanıma geç. Salak.
Aptal. Salak.
Ne var?
Bu ne ya?
Bu ne Allah'ım? Kapan. Kapan. Kapat şunu.
Neyse bu adamlar burada nasıl yaşadığını
Ben de hiç bilmiyorum. Hadi gidelim. Siz çok yük olmadınız değil mi? Durun.
Aa, ba banyo burası.
Banyo, banyo çok kötü. Aa, kedi. Çok korktum. Çok korktum. Geç. Aa, Allah.
Oha, bakar mısınız?
Bir dakika durun. Durun. Çekilin. Sanki şurada yatak gibi bir şey var. Çekilin.
Bakın. Suyun içinde kurbağa nasıl yaşıyor ki?
<laughs> Bak.
Bakın zıplıyor.
Allah tövbe bismillah. Ya tamam. Bırak. Aa. Gelin hadi gidelim.
Yatak çok cıgızırdıyor.
Yapma yapma. Yatak. Bak.
Yatak çok gıcırdıyor ve
Bakın şimdi zıplayacağız, tamam mı?
tamam.
Aa, sen şuraya ben buraya. üç, iki. Ay, ya, niye yaptın? üç, iki, bir.
Aa!
Ne oldu? Aa, bir dakika. Yat. Ya, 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 minnoşlar. Bir sus be kurbağa. Bir sus be kurbağa. Minnoşlarım çıkın. Yukarı çıkın. Yukarı yukarı yukarı.
Koş koş.
Gelin. Asansör kapanmak üzere. Lütfen daha kişi binmesin. Allah.
Bu arada oradaki kurbağa bize bir şey söylemek. Bir kere de ben oldum.
Evet. Minnoşlarım. Ee, şimdi gelin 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 gelin.
Minnoşlar, bu arada şu asansör gerçekten bir gün bu.
Çok gıcık yani.
Aa, burası biraz değişik ama şu kedi hariç. Ama bu saat güzel.
Ke kedinin gözüne bakın. Evet saat güzelmiş.
Bu arada şuradaki kedi saati güzel de bir sorun var.
Şu kediye bakın.
Aa, hoş! Ah, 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 gelme.
Dur bakayım buraya. Uyudu uyudu tamam. Aa, bu ne?
Hayır.
Bir dakika gelin bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Saçma sapan şeyler var.
Ne? Mumlar yanmaya başladı.
Bırak bırak. Yok yok. Gidelim hadi buradan.
Ah, ne oluyor?
Minnoşlarım.
Ee, gerçekten ciddi olmalıyız.
Aa, burası neresi?
Aa, ne? Hoş.
Minnoşlarım tövbe yarabbim. Davutlu'ya gitmem dedim de. Korku evi çok zor.
Davut nereye gidelim? Geri zekalı.
Davutlu'ya gidemeyiz zaten. Ben git. Bir dakika çekil bakayım orada.
Az önceki odada da mumlar yandı.
Ya bir dakika ya. Saçma şekilde mumlar yanıyor minnoşlarım. Ve buralarda... Bir dakika. Durun. Kesinlikle burada bir gizem var. Koşun.
Nereye?
Sen siz durun.
O kedi ve o baykuş bize ve alttaki kurbağa bize bir şey söylemek istiyor olabilir.
Ha, İkinci harita.
Ne? Orada bir elmas var. Onunla ben alabilir miyim?
Hayır durun. Bekleyin. Elmas falan değil derdimiz. Allah versin. Ya bakın.
Ne? Bu da ne? Burada ne yazıyor?
Bakın buralarda çok kötü bir şey kokuyor. Çok kötü bir şey kokuyor.
Harbiden.
Minnoşlarım. Bakın şuralarda şeyler var. Onları hemen bulmamız gerekiyor. Dur.
Tamam, gelmeyeceğim.
Sakın gelmeyin. O ses neydi?
Aa, bir ses mi geliyor?
Çok kötü şey, çok kötü kokuyor. Midem bulandı.
Bu arada gerçekten öyle kokuyor.
Evet. Hadi aşağı inelim.
Bir dakika, bir saniye.
Elindeki haritayı al.
Aldım.
Gidelim. Sen gelme.
O.
Aa, çocuklar gelin. Bakın.
Bu arada bu haritada üç tane hayvan var. Ve bu hayvanların birkaç tanesi de gördüğümüz hayvanların aynısı. Bu demek oluyor ki bize bir şey söylemek istiyorlar.
Ya dur. Tablo. Bu tabloyu da götüreceğiz. Ve şu harita.
Burada iki tane mi harita vardı?
Bilmiyorum. İki tane harita vardı.
Çok büyük.
Bir de şu. Aa, bir dakika. Her yerden bulduğumuz şeyleri alalım. Bekleyin. Burada bir şey yok, tamam. Kurba, kurbağa.
Bize itaat edin.
Ya bir sus be. Allah'ım yarabbim, her şeyde paranormal bu.
Bize itaat edin.
Koşun koş. Çok saçma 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 sapan konuşamadım. Neyse
Ama gerçekten bu osurun.
Çok korkuyorum. Çocuklar siz burada durun. Minnoşlarım.
Erkekle. Ya durun. Sakın bir haritayı elinden düşürme. Bir al bekle bir bekle.
Dur bir dakika, düşürdüm.
Al o elini. Haritayı. Bekle şimdi. Durun. Hiçbir şey yapmayın şu anda. Sanırım bu değil mi? Bu değil. Bu mu? Bu da değil.
Evet o.
Hayır bu değil. Bak.
Aa, o da değil.
Ama sanırım bu. Bununla bu var.
O büyük olan.
Evet bu oldu. Bak.
Ama son bir tane kaldı.
Son bir tane mum kaldı. Ay mum. Evet mum kaldı. Bulabilir miyiz sizce?
E bu bu baykuş ve diğer hayvanlar bize bir şey söyleme olabilir.
Bir dakika. Yok yok dur. Şu, şu anda saçma şekilde.
Bize itaat edin.
Sus.
Bize itaat edin.
Bir şey söyleyeceğim.
Bize itaat edin.
Bir sus be. Mal. Tövbe tövbe yani. Sus. Bir şey söyleyeceğim. Çocuklar.
Al sana.
Hiçbir şey yapamazsın bana. Yanımda koruyucu şey var. Çocuklar bakın son bir mum kaldı. Bakın yanmıyor artık. Yani bir son mumu da bulunca burayı açabileceğiz.
Açabileceğiz de bu hayvanlar bize bir şey söylemesi olabilir.
Ya tamam anladık.
Bir dakika, orada bir göz vardı.
Oh, ekran karardı.
Ekran.
Evet minnoşlarım. Biz son bir şey de bulacağız. Bulacağız. Bulacağız yeter. Hadi gidiyoruz. Hemen minnoş atlıyoruz. Minnoşlarım bunu alıyoruz. Hemen acilen gidiyoruz. Hemen hemen hemen.
Siz ne yapıyorsunuz?
Kaç!
Gelin buraya.
Evet minnoşlarım bunu koyup geliyorum.
Ben de geleceğim bir dakika. Ne olduğunu görmek istiyorum.
Tamam. İnşallah doğrudur.
Zaten haritalar bende.
Doğru, bir dakika. Bir dakika, bu ne?
Ne? Bir dakika.
Bir dakika dur. Gizli bir yer var.
Ben de gel. İlk önce ben gelebilir miyim?
Herkes gelecek.
Mert gel hadi.
Mert de geliyor ya. <gasps> Burası da ne?
Benimki Mert.
Bir daha buradan çıkamayacaksınız.
Ne oluyor?
Min minnoşlarım.
Biz neredeyiz?
Minnoşlarım ne oluyor? Bizi kapattı buraya. Psikopat.
Vah! Ne? Burada iksirler ve parıltılar. Ne? Şafak doğdu.
Ne?
Güneş doğdu yani kısaca.
Ay güne, güne, güneş nasıl doğuyor?
Aa, dışarı bak.
Aa, doğru. Haklısın.
Bu arada burada bir domuz.
Aa, bırak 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 bırak.
Bırakmıyorum. Eldivenle tutuyorum. Ve bunun ne olduğunu
Eldivenle bile uçuyor uçuyor bırak.
Ve bunun ne olduğunu söylemek istiyorum.
Elif Duru.
Elif Duru mu?
Yanlış anla.
Neyse haklısın. Benim ikinci adım Duru.
Biz sana genelde Elif dediğimiz için.
Bu arada sana bir şey diyebilir miyim?
Ne?
O kafası kopmuş bir domuz. Ve bu da onun kemiği.
Ya bir git, öyle bir şey yok bak.
Ee, tamam ama o kadar küçük bir şey. Ama onun kafası nerede olmuş o?
Bir dakika ya, durun.
Bir de
Burada bir şeyleri halletmeye çalışıyoruz.
bir de bir şey söyleyebilir miyim? O içi, yeşil şeyin içindeki onun gözü ve ağzı.
Değil.
Neden? Ne olabilir?
Sen bu kadar sinir bozucu olma Elif.
Hayır, sadece gerçekleri söylüyorum. Yani gerçekleri de sadece söylüyorum.
Elif. İksir yapacağım.
Dur bir dakika.
Buradan kurtulabilmemiz için bir iksir hazırlıyorum. Minnoş dedim ya, psikopat adam bizi şey yaptı.
Bu arada psikopat adam bize alt katta bağırdı. Ve bizi şu an arıyor olabilir. Ve o yerdeki şey açık herhalde.
Herhalde.
Bilmiyorum.
Koyayım.
Bu arada bu haritaları da bırakabilir miyim?
Hayır.
Neden?
Haritaların üstünde iksir yazıyor.
Evet tamam, özür dilerim. Pardon. Bu arada şafak doğ yani güneş doğduğunda tamam.
Şafak diyebilirsin.
Şafak doğduğunda ne oluyor yani? Bir anda saat on iki iken on ikiden sonra nasıl?
Sus.
Neden?
İksiri adamlara içirmemiz gerekiyor. Yani bir tane yok.
Nasıl yani? Ya da onların içeceğine veya başka bir şeyine katabilir.
Nasıl katabileceğiz?
Gizlice.
Buradan çıkamıyoruz. Farkında mısın?
Ee,
Ne? Sinir etme insanı.
aklıma bir fikir geldi.
Selim.
Camdan camdan atlayabiliriz demek.
Selim. Efendim. Bak sen bak küçükken gayet de güzel eğitim aldın. Hatta Mert sen daha çok güzel sen çok güzel eğitimler aldın.
Ee, unutmuş olabilirim ama ama bir sorun var.
Mert. Ne var?
Burada birkaç saniye sonra duvarlarda e, öleceksiniz diyor.
Olabilir Mert.
Ve bir eksi.
Buradan kurtul buradan kurtulmamız gerekiyor. Mert.
Bir dakika.
Al şu, şu iksiri.
Ablacığım bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne var?
Ee, buradaki şu kemikle dışarı atlayabilirsin.
Ya bak sen de çok saçma konuşmaya başladın. Sadece ben mi normalim?
Ne alaka?
Ha.
Sadece
Ha. Ha, bunu kurtarmam gerekiyor. Çak!
ah, dışarıda kim var?
Bir çıkın. Çıkın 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 çıkın.
Nasıl çıkabildik biz?
Ya a, teşekkür ah, teşekkürler.
Aa!
Biz buradan çıkıyoruz. Kaç kaç kaç.
Bu arada sana bir şey söyleyebilir miyim? Buradaki en iyi hayvan buydu ve bunun bir değişik bir şey olmalı.
Bir gidin.
Aa!
Minnoşlarım, bu videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.